Arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Dünyanın en iyi videosuyla hoş geldiniz. Bugün No köyüne hoş geldiniz. Çok iyi bir No köyüdür. Böyle video çok iyi internet oluyor. O yüzden böyle oynuyoruz. Köye giriş yapabilir miyim? Köyün sahibini mi bekleyeceğim? Of. Köyün sahibi o sırada hacker'da. Oha, hacker kaç tane çocuk, hacker çocuk kaç tane şey yaptın? Hangisini satın almak istiyorum onu da bilmiyoruz. Bir sürü yani melon bile var yani burada. Melon bile var yani. Ne yapalım biz? Bir sürü mod var. Bu modları ne yapalım ya? Ben valla mod olarak korkunç bir şey almak istiyorum. Korkunç bir şey olarak en pahalı olmayan hangisi? Yani en ucuz demek istiyorsun. Evet, en ucuz bu. En ucuz şu, en ucuzu getirdim, şimdi yanına geldi. Bu zaten bunlar böyle ne istiyorsan yapabiliyorlar. Sana ne istiyorsan yapıyorlar. Böyle korkunç, harbiden korkunçmuş. No köyü için geçerli bir şeydir. Tamam. Sabun saldır desek saldırır mı? Saldırır. Yalandan para da var. Melon şey yapma da var. Ama bunu kiralamak için aylık 10.000 dolar ve bir gün kiralayabiliyorsunuz. Bedavaya alamıyorsunuz. Ha. O zaman ben telefonu alırsam bunların hepsinden bir tane spawn edebiliyor muyum? Edebiliyorsun. Tamam, o zaman ben telefon alayım. Telefon en iyisidir. Ama bu karakterlerden bir tanesini seçersen hepsi senin oluyor. Ben istiyorsan bilgisayardan yazılımımı yapayım. Çocuk ya, çok akıllısın. Bizim mahallede bizim gibileri yok vallahi. Bizim gibileri olsaydı keşke ama bizden akıllılar yok mahallede. Bizden akıllı yok işte. Evet, senden akıllısı yoktur. Şimdi şu yazılım işini halledelim. Sonra seni yapalım. Mont abi, sıcak havalar niye mont giyiyorsun? Bu mont seni sıcak tutmuyor. Bu da mont. Bu mont satılmıyor. Bu sadece bende yakışıklı olmak için. Tamam, ayda bir tane satın alabiliyorsun. Tamam, bir tanesini bedavaya alabiliyorsun. Bedava alma fırsatına giriyor musun? Giriyorum. Ama bir böbreğini alacağız. Olur. Bir böbreğini alacağız. Emin misin? Olur olur. Ben sana telefonu atıyorum. Hoppa, telefon gitmiştir. Telefon çok işe yarar. Bir yere kaçırıldıysanız hemen bir tane melon sipariş edebilirsiniz. Melonlar hızlı bir şekilde gelir o zaman. Ama telefon biraz bulanık geldi. Tamam, ben yeni telefon yolluyorum. Dıt dıt dıt, robotlar getiriyor sana.
Hani kanka hızlı getirdi. Ay, bir böbreğini almamız lazım. Tamam, böbreğini. Böbrek nakli yapılıyor. Böbrek nakli yapılıyor. Böbrek nakli yapılmıştır. Böbrek nakli yapıldı. Elindeki bıçağı da almamız lazım. Oha, çok pahalı. Bende zaten bir sürü bıçak var. Melonlar istesen zaten sana bıçak bulur ya. Bıçağı aslında vermene gerek yoktu da. Bana bir bıçak lazım. Bir halt karıştıracağım. Birini öldürmem lazım. Bize hacker işleri lazım oluyor. Elma yiyeyim ya canım. Elma çekti. Anam, elmayı alacağım da elmayı alamıyorum. Şu elmayı yiyeceğim. Elime bulaştı da neyse, bilgisayarım da biraz bulaştı. Ekran şey oldu. Anahtar almak istiyor musun anahtar? Hayır, anahtar almak istemiyorum. Anahtar değil aslında, maymuncuk nereye istiyorsan açıyor. Yok ya, gerek yok zaten, bizim evimiz yok ki köyde. Bir sürü ev var. Biz neyse ya, hadi. Ben şu telefonu alayım da. Çok iyi bir telefon herhalde. Bir tane melon, bir tane asker sipariş etsem mi acaba? Ben bunu cebe koyayım, cebime koydum. <laughs> Şimdi bizim şeyin evine gidelim. Buranın evine gidelim. Merhabalar, merhabalar. Benden bir şey istemişsiniz görünüşe göre. Oha, bu telefonlar ne? Ben çok zenginim. Melon yapabiliyor musun? Bu melon yapmak için değil ya. Normal telefon. Tamam. Ben bir tane sizden melon istemiştim de bir tane melon verme ihtimaliniz var mı? Ben seni YouTube kanalından tanıyorum. YouTube kanalını biliyorum no. Melon Kralı Ege Pro seni çekiyor biliyorum. Aa, ne yapar? İyi miyim? Bana bir tane melon oyuncağı yapabilir misin? Sana melon oyuncağı yapamam ama melon küçüklüğü yapabilirim bak. Al melon. Bunu küçülteyim. Dırt. Bana melon oyuncağı lazım. Onu hediyelerin içinden bulman lazım. İstiyorsan bir tane hediye alayım. Olur, olur, bana hediye ver. Hediye de spawn edebiliyorum. Dur bir dakika. Hediye spawn etme güçleri ama çalışmıyor. Çalışmıyor mu? Çalışıyor. Dık. İçini açtım. Açtı. Aha bak, melon oyuncağı çıktı içinden. Melon oyuncağı çıktı. Silahlı değil mi bu? Hayır değil. Silahlı değil mi?
Silahlı değil. Tamam. Teşekkürler. Melon oyuncağım var artık. Bir tane melon oyuncağım oldu. Hayalim buydu. Benim hayalim de bu. Artık hep bununla oynayacağım. Abi teşekkürler. Kanalına aboneyim. Teşekkürler derim. Çok da teşekkür ediyorum. Güle güle abi. Bay bay. Çocuğumuza da ne istiyorsak aldın. Bunun bir parası yoktur herhalde. Yok yok. Şuralara bir bakalım. Kimse gelmiyor. Sadece hacker var. O zaman size de istediğiniz gibi bir tane melon veya asker. Asker olsa daha iyi. Tamam. Askeriniz geliyor. Dışı. Sizi koruy silah istiyor musunuz yanında silah? İstiyor. Silahlı var artık ama çok güçlü bir silah. Bunu düzgün kullanın. Çok güçlü bir silah bu. Kılıç gibi mi? Hayır değil, kılıç değil, kılıç değil. Ben telefon da satıyorum. Evet, bu bizim dedem. Benim dedem bu. Evet, ben telefonda satıyorum. Hadi. Bu bize işe yarayabilir. Teşekkürler. Teşekkürler, paraya gerek yok. Neyse hadi şöyle gidelim. Çok eğlenceli bir satış yaptık. Şimdi bu hediye paketi, bir hediye paketinden nadir oyuncağı verdim çocuğa. Melon oyuncağını verdim. Bu nadir bir oyuncak yani. Ben ilk açışta melon oyuncağını çıkarttım çocuğa. Şimdi hacker'a değil cadı okuluna gidelim. Benim kurtarmam gereken bir sürü kişi var. Aslında kurtarmam değil, öldürmem gereken. Bizim Kadir abi nerede? Kadir abinin iş yeri burada. Kadir abi burada. Kadir abi ne haber? Ah. Kadir abi bana bıçak geldi. Burada iyilik şeyi var mı? Var var. Aa, şunu kendine batır. Tam batırıyorum. Batırdım. Kadir abi ooo birilerini almışsın. <laughs> Beni kurtarın. Hayır. Ben yaşamak istiyorum. Daha benim çok yılım var. Evet kanka, biz daha yaşayacağız. Kadir abi işte bir tane şey getir de şunları bayıltalım, öldürelim. Tamam getiriyorum. Sen alabilirdin oğlum ya. Tamam, ben alayım dedim ya. Tamam çıkıyorum. Benim elimde silah var ya. Sen o silahı bana at. Ay sıktım yanlışlıkla, dur. Atıyorum. Al. Şimdi bunu arkadaşlar Kadir abiye sıkmamız lazım. Bu silahı Kadir abiye sıkacağım. Orada silah varmış. Burada silah var ya Kadir abi, gerek yok.
Ben şimdi bunu Kadir abiye sıkıp öldüreceğim. Çocuklar, sizi de öldürmek zorundayım. Yazık oldu ama size. <laughs> Aa, ne yapıyorsun be çocuk? Senin yüzünden elime geldi. Aha, bunlar gerekti böyle hayır sallanıyor. Anam. Oğlum bak yanacak. Hayır yanacak. Yine siz de şey olur. Bomba! Bomba olur mu? Bomba olur ya. Bomba olur. Sis bombası olur. Sis bombası. Yanar şey olmasın. İlla yanar olmasın. Çünkü yanar çok büyük bir patlamalara şey yapabilir. Kanka al aşağı. Cıkıt. Ne yaptın lan? Ne yaptın bana? Çıkart lan, ne yaptın? Bana niye atıyorsun? Üst kata gitti. Ah. Şimdi Kadir seni öldüreceğim. Ne öldürmesi? Ben aşağı inmem ki. Öldüremezsin beni. İlk sizin çocukları öldürmem lazım. Çocuklar, sizi öldürüyorum artık. Ölme zamanınız geldi. Hayır, niye açtın kapıyı? Ay, açma. Ay, ay. Ay. Artık ölme zamanınız geldi çocuklar. Şimdi sizi öldürdüm. Şimdi diğer sıra. Benim burada melon yaratmamam lazım. Çık çık çık. Şimdi sen de sıra çocuk. Ah. Gel bakalım çocuğum. Şimdi senin ölümün nasıl olsun çocuk? Kötü olmasın. Abi vurma kafadan ya. Abi istemiyorum. Ben de kötüyüm maalesef. Kötü olmasaydım vurmayacaktım. Kötü olmayı insanlar seviyor. Gel bakayım buraya. Hayır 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 hayır. Kaç kaç kaç. Beni uğraştırma, çık. Hayır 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 hayır. Bak çıkacağım şimdi. Aa, ayağım. Aa, çıktım çıktım çıktım. Aa, vuruldum ama çıktım. Sen kimsin oğlum? Sen kimsin? Gel bakayım. Aa. Ayaklarım koptu ama iyiyim. Şimdi Kadir abiyi öldürmek için gidiyorum. Kadir abi, Kadir abi, Kadir abi, Kadir abi. Şöyle artık bıçakla gezeceğim. Kadir can geldim lan Kadir. Lan hayır, ne yaptın? Hayır. Kadir aşağıdan. Bak Kadir, bir şansım var lan. Kadir sen değil misin lan bu? Ben iyiyim. Ay. Lan bu Kadir değil lan. Başka biri. Kadir olsa öldürmez. Şaka yapıyordum lan. Kadir değil lan. Kadir nerede? Kadir'i öldürdüm. Kadir'i öldürdün mü? Kadir'i nasıl öldürürsün lan sen? Ben de seni öldüreceğim lan. Kafanı eğ lan. Eğmeyeceğim.
Oh, Kadir zaten böyle şeyler giymez. Kadir hep siyah giyer. Biraz da anlamıştım Kadir olmadığını. Al bakayım şunu. Ay, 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 ay. Şimdi aşağıdan bir silah veya bomba almam lazım. Bu bomba veya bu şey yeterli ya. Evet, bu bomba yeterli, bu bomba. Bu sis bombası değil, yanar bomba. Şöyle attık. Şimdi aşağı ineceğiz ki bize zarar gelmesin. Çocuklar öldüğü gibi patladı, artık öldü. Artık Kadir diye biri yok. Çocuklar size de yazık ya. Diction. Dık. Işınlanıyor. Hala bekliyoruz ya. Noah'ya bir şey mi oldu acaba? Köye hala biri gelmedi. Ben varım ya, ben varım. Gelsene oğlum. Niye gelmedin? Canım istiyorum. Giremiyoruz ki, sen bir türlü yoksun. Bıçağı çek, elime bayılıyordu ya. Tamam, hoş geldin ya, nasılsın? Bak bu kişiyi hiç gördün mü? Gördüysen içeriye alırız. Ben gördüm çünkü. Ben de gördüm. Ben de gördüm. Tamam, gördüyseniz girebilirsiniz. Ama ispatlayın. Nerede? Tabletinizle gösterin. Bir yerimle görmedim. Nasıl? Ne göremedik. Bu kişiyi gördüm ama videosunu çekmedim. Tamam, inandım. Gel gel. Hastaneye bir gereğim var mı? Burada uçarak geçiyoruz da biz böyle geçiyoruz. İyi, hastanenin arkası olmadığı için biz buradan zıplayarak böyle çıkıyoruz. Aslında böyle yapabiliriz. Buradan in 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 böyle iniyoruz. Buradan yine ev karşılıyor. Bu ev satılık. Bilmiyorum ama satılık. Üst katta okul veya bina var. Ben buraya okul için gelmiştim. Sadece okul için. Okul için buradan giriş yapmıyoruz. Okul için dışarıdan giriş yapıyoruz. Okul için neden buradan girdiniz? Okul için buradan girdiniz. Şimdi sizi öldüreceğim. Ya ne alaka ya? Niye öldürüyorsun? Veya ben değil. Ben sizi öldürmek istemiyorum. Ben çünkü suçlu olmak istemiyorum. Burada çünkü polisler var. O yüzden Melon seni öldürecek. Ne melon? Melon spawn etme gücün mü var? Senin böbreğini vermiş olamazsın oradaki şeye. Tabii ki de böbreğimi verdim. Al melon. Sonra melon. Bana bir bıçak ver. Aa bak, bıçağı da aldı. Oh.
Ne yapıyorsun be Melon? Melon, ne yapıyorsun be arkadaşıma? Ne yaptığını sanıyorsun? Katlediyorum. Ben Melon Bey'i ne istiyorsa yapacağım. Dizini katlet lan, ben de seni katlederim. Arkadaşın öldü, şimdi sende sıra. Ne yaptın be sen benim arkadaşıma? Şimdi senin işini bitireceğim. Şimdi senin işin bitti. Şimdi bitti. Sinir oldum sana. Sinir mi oldun? Bak sinirliyim. Gel bakayım buraya. Hadi lan katlet şunu Melon. Asker çağırırım ben. Ah. Lan arkadaşıma ne yaptın? Buraya giriş yasak dedim. Okula giremezsin. Ah, lan gideceğim lan. Okul zaten No'nun hakkıyla. No'ya sormadan giremezsin. No. Tamam. Girmeyeceğim köyünüze. Aa. Tamam yeter be. Sen de artık uğruna şey yaptın. Efendim başka ne istersiniz? Sizi öldürmeyi istiyorum. Efendim yapmayın, efendim yapmayın, efendim yapmayın. Hayır. Efendim ben de sizi öldürürüm bakın. Öldür sıkıyorsa öldür. Aa, kafama geldi lan. Evet. Ne yaptın zannediyorsun sen? Bak doktora gideceğim he. Yani yeter ya. Ana. Girmeyin o zaman ya. Kapı kırıldı. Allah Allah. Böyle şeyler de yapmayın o zaman. Okula gireceksiniz, üstte okul. La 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 la. No'yu söylemeden girdim. Hiçbir şey de olmadı ki. No'yu söylemeden geldim ben buraya. No'yu hiçbir şey demeden geldim. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Lay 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 lay. Okula da yazılmadan giriyorum. Pışık, yağlı kaşık. Pışık, yağlı kaşık. La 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 la. Ben 3. sınıfa gidiyorum. O yüzden 3. sınıfa gireceğim. 5. sınıflar için yemek var. <laughs> Bu okula yazıldım mı? Apple. Keko Apple. Apple Apple ben. Benim ismim Apple. Apple, Apple, Apple. No'dan izin aldım mı bakalım Apple.
No'dan izin aldım. İzin aldım, izin aldım. No'yu arayacağım bakalım. Apple soyadın ne? Apple Marcos. Şimdi arayacağım. Apple'a sor. Şimdi bunu No'ya soracağım bakalım. Apple Marcos diye biri hiç sizden izin aldı mı diye. Sorma sorma. Soracağım ben. Melon da öğreteceğim. Melon senin beynini okur. Doğru doğru. Melon öğreteyim de senin beynini okusun. Git. Ne yapalım efendim? Onun beynini oku. Tamam, okuyorum efendim. Efendim hiçbir şey görülemedi. Ne? Öl bakalım. Şimdi bunu No B'ye soracağız. No Bey. No B'ye soracağız. No Bey, No Bey, No Bey. Telefon çalıyor, telefon çalıyor. Dur dur dur, telefon çalıyor. Kim arıyor? Öğretmen arıyor. Efendim. Buraya Apple Marcos diye hiçbiri gelip de sizden izin aldı mı okul var diye? Okul var diye. Hayır, hiçbir izini almadı. Hiçbir izini de yok. İstiyorsanız ben onu şimdi çağırıyorum. Çünkü izin almadan bizim okula gelmiş. Ne? Okula mı geleyim yani ben? Evet, gel gel. Okula gelmen lazım. Tamam. Tamam, geliyorum. Telefon patladı. Herhalde süreli bir saniye vermişti bana. Böbreğimi verdim. Süreli bir saniye vermiş. Telefon gitti ama neyse ya, bir şey olmaz. O kadar böbreğimizi verdik ama okula gidelim. Dıt, uçarak gidiyoruz okula buradan. Uçma özelliği var. Shift'e basınca uçarak uçuyorum. Uy, shift'e bastım uçuyorum. Buradaki özel yerdeki. Ah! Okula geldim, okula geldim, okula geldim ama uçarak gittim. Şu an okula bir böyle özel giriş var. Aa, niye böyle giriş var artık okula? Okula özel giriş mi yaptırdılar? Aa, okula no için böyle giriş mi yaptılar ya? No girişi. No'lar okula böyle mi giriyor? İsim no isimli olanlar. Şimdi ben onun işini bitirmez miyim ya? Şimdi ben o kişinin işini bitirmez miyim? 3. sınıfta şu gitmiş bak, 3'te işte burada burada. Burada değil mi? Öğretmenim. Buraya çok kötü bir olarak geldim. Hocam. Sen de öğreneceksin değil mi? Karakök falan. Karakök konusu için geldim öğrenci. Şimdi senin de anneni babanı arayacağım. Ya benim annem babam yok. Ben ne olayım, anladın mı lan? Bu kişi aradın ya beni. Bu kişinin okul izni. O Apple Marcos, ben bunun ismini biliyorum. Nereden biliyorsun? Çünkü ben No'yum, anladın mı? Beni aradın hani Apple Marcos diye biri gelebilir mi dedin. Hani izin aldı mı diye. Doğru ya, doğru. Tamam. Şimdi sen buraya izin almadan gelmişsin. Evet izin almadan geldim. Bir şey mi oluyor?
İzin almadan gelmek bizim buralarda yasak. Kapımızın önünde de yazar. İzin almadan bir yere girirseniz katledilirsiniz diye yazar. Şimdi seni katletmek zorundayım. Öğretmenim bana bir tane silah verin. Verdim. Şimdi seni katletmek zorundayım çocuk. Katlettim. Al silahını. Burası benim köyüm çünkü. Benim köyümde benim istediklerim olacak. Sana öğretmenim demeyeceğim artık. Çünkü ben buranın sahibiyim. Işınlanıyorum hadi. Ay bir şey çektim de. Benim telefonumun şeyi gitmez. O kadar böbreğimi verdim. Telefonumun bir Instagram'a baktım. Ve bunun da telefonu patlamıştır ama kendisine de zarar gelmiştir. Çünkü bir yanlışlık olmuştur. Ay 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 ay, kimse gelmiyor ya. Yalandan para satın almaya, bir şey almaya. Ay. Bir melon geldi. Kim ne alacaksınız efendim? Efendim buradaki her şeyi almak için buraya, yani buradaki her şey bedavaya alınmaz. Çok pahalıya mal olur. O yüzden sizin üstünüze tabağı kırmam lazım. Kırın. Siz de alabilirsiniz. Şaka yapıyorum tabii ki de alamazsınız. Sizi katletmek için geldim. Ne, beni kat mı edeceksiniz? Beni kat edersen sen de kat olursun. Çünkü benim bir sürü melon arkadaşım var. Ve 1, 2, 3 dersem size sana gelir saldırır. Şimdi onu güçlüce telefonu arayacağım ve bir tane melon ona saldıracak. Benim gizli ayarda bir tane melonum var. Hey melon, çabuk ona saldır, bana biri geldi. Beni öldürmek için geldi. Telefon patlayacak, anlamayacak. Ha, patladı. Ha, ya niye katledeceksin ya? Katletme beni. Ben iyi bir insanım. Beni katletme. Ben çok iyi bir insanım. Beni katletme ya. Lütfen. Katletme. Katledeceğim. 3 saniyen kaldı. Beni aradı. Dedi ki neyse dedi. Ben şimdi onu katledeceğim. Benim arkadaşım kimse anlamaz. Yanlışlıkla. Ne yaptın? Yanlışlıkla onlara niye saldırdın ya? Onlar çok pahalıydı. Saldırdım, öldürdüm. Artık silah da bizim, o melon şey de bizim. Bunu yaşatırız, belki bot yaparız. Al. Bunu iskelet olarak koyarız. İskelet satın al. İskelet diye satarız bunu. Değil mi?
Evet ya, iskelet diye satarız bunu. Bizim iskeletimiz yok ya. Polisler gelir iskelet diye bir şey. Anlatırsak free pot. Free pot yapmış oluyoruz o zaman. Şimdi biz de bunu böyle soktuk ya. Artık bu böyle olacak ve çok daha kötü olacak. Biz bunu şey diye satarız işte. Ne birileri satın alır. Ama gene de bir tane melonu öldürdün orada ya. Biz o kadar para verdik. İşte oluyor bazen öyle şeyler. Bir melon daha öldürdün. Ne yapıyorsun sen? Tüm herkes. Piksel ona saldır. 1, 2, 3 piksel. Tamam efendim. Bana bak, büyük gücümü kullandırtırma. Aa, aa. Kullandırtırma diyorum bak. Kullandırtırma. Aa, saldır ama çok para gitti bu işte. Canlı şey yaparız işte, bak ne güzel canlı. Canlı iskelet. Canlı iskelet nasıl olur be? Çok iyi olur. Bence de iyi olur da beni bırak artık. Diyorum ben sana. Ne güzel ya canlı iskelet. Ne yapıyorsun? Canlı iskelet satarız işte, ne güzel. Beni kaddettirme. Büyük 1 2 3 saldırıya uğra. Dıt dıt. Bak benim gücümü kullandırtma. Tüm melonları yıkarım bak. Tüm melon yaptım. Tüm melonları yaptım. Tüm uğraştım. Melonları yıkarım. Aa, bunların hepsini yıkarım. Bunların hepsi benim olacak. Hayır. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. No'nun şehri bu videoda yıkılmıştır. Bay bay.